Sevene yaren, didişene düşman gerek. Didişmeyi kızıştıran öfkedir. Öfkenin gelişini sözün hızlı hızlı söylenmesinden anlarsın. Sanki bir yazıyı hızlı okuyor gibi. Yani ne okuduğunu sen tam anlarsın ne de dinleyen anlar. Dahası öfkelenince sesin iğne gibidir. Muhatabına batar. Öyleyse öfkeliyken sus, sus ki daha sonra hatırladıkça utanmayasın. Unutma, öfke yolunun sonunda kibir de var yalnızlıkta. Kibrini kır, dost elini uzat, keyfini çikar hayatın. Şunu da hatırlatayım, kibrin habercisi gururdur. Onu fazla şımartma. Arada sırada örsele, örsele ki beşer değil insan olasın. Bırak şu iblismiş, bu mürşidmiş diye ölçmeyi, sen, sen de seni ara. Bir de öfkeli konuşan egoist damgası yer. Benim dediğim olacak demekle eşdeğerdir öfke. Dikkat edersen sahiplenme duygusunun bir yanı sevdadır, diğeri ise hırs. Biri ya benimsin ya toprağın diye türkü yakar, diğeri ise ille de vanbırvan olacağım, her yol mubah der ve pusu üstüne pusu kurar. Her ikisinde de ömür gergin geçer. Gerginlik mutluluğun ve huzurun önüne çekilmiş perdedir. Aç ve yırt o perdeyi, şu ömür denen serveti doyasıya yaşa. Velhasılı kelam, makul ve mantıklı davran. İhtirasına esir olma Arif, dedim kendi kendime.